iki bin bir yılı Mayıs ayında üretime başlayan Unimetal'in ana faaliyet konusu dünya literatüründe Investment Casting veya Precision Casting olarak tanımlanmış olan, ülkemizde de hassas döküm olarak bilinen döküm tekniğidir. Hassas döküm, akademik anlamda ilk kez bin dokuz yüz yedi yılında Chicago Üniversitesi'nde dokümante edilmesine karşın ülkemize girişi bin dokuz yüz seksen üçtür. Firmamız sekiz bin metrekarelik kapalı alana sahip fabrika binasında alaşımlı çelikler, takım çelikleri, paslanmaz çelikler, dökme demir, alüminyum ve bakır alaşımları dökebilmektedir. Aylık döküm kapasitemiz ise yüz yirmi tona ulaşmıştır. ÜNİMETAL on mühendis, toplam yüz elli çalışanıyla ülkemizin en büyük hassas döküm kuruluşudur. Tasarım ofisimizde tüm C A D tabanlı programların kullanımıyla ortalama kırk sekiz saatlik bir süreçte kalıp tasarımı yapılabilmektedir. Kalıp çalışma simülasyonu tamamlandıktan sonra üretim süreci başlar. Çok az sayıda parça ihtiyaçları veya deneme üretimleri için hızlı prototip üretim sistemimiz bulunmaktadır. üç D termojet cihazımızla ortalama on beş saat içerisinde kalıp yatırımına gerek olmadan mum model üretebilmekteyiz. Bu olanak müşterilerimize kalıp yatırımına girmeden tasarımın fonksiyon testini yapabilme imkanı vermektedir. Modern kalıphanemizde tamamen C N C kontrollü makinalarımızda yirmi dört saat çalışma prensibiyle çok kısa sürede kalıp üretme yeteneğine sahibiz. Hemen tüm C A M formatlı programlar yardımıyla oldukça kompleks yapıda kalıplar ortalama yetmiş iki saate tamamlanabilmektedir. Mum modeller tamamı P L C kontrollü otomatik preslerimizde üretilmektedir. Bu sayede enjeksiyonla ilgili tüm parametrelerde bir standartizasyon sağlanmıştır.
Ortalama çalışma süresi yedi yıl olan deneyimli kadromuzla ilk seferde doğru salkım tasarımında yüzde doksana yakın bir başarı sağlanmıştır. Günlük yedi yüz elli salkım olan üretim kapasitemiz Avrupa'daki rakiplerimizin üstündedir. Ayrıca bu kapasite kaplama maliyetlerimizde önemli bir avantaj sağlamaktadır. Tamamen otomatik olarak çalışan otoklav sistemimiz yapılan periyodik basınç kontrolü ile de güvenli bir çalışma ortamı sunmaktadır. bin iki yüz santigrat sıcaklığa ulaşan sinter fırınlarımızla pişirilen salkımlar bin sekiz yüz santigratlara dayanabilen bir mukavemet kazanmaktadırlar. ÜNİMETAL olarak çalışma güvenliği en önem verdiğimiz konuların başında gelmektedir. Bu sayede dökümhane çalışma performansımız en üst düzeyde bulunmaktadır. Alaşımlı çelikler, takım çelikleri, nitrasyon çelikleri, feritik ve östenitik paslanmaz çelikler, alüminyum ve bakır alaşımları malzeme yelpazemiz içinde yer almaktadır. Parçalar, seramik kabuk kırıldıktan sonra yolluklardan kesilerek ayrılırlar ve yolluklar temizlenerek kumlamaya hazır hale getirilir. Dökülen malzemeye uygun bir kumlama malzemesi belirlenerek yüzey temizleme işlemi uygulanır. Üç boyutlu koordinat ölçme cihazıyla dökülen tüm parçalar tamamen otomatik olarak ölçülerek raporları anında müşterilerimize e-posta ile gönderilmektedir. Profil projektör ve yüzey pürüzlülük ölçüm cihazları da laboratuvarımızda yer almaktadır. Ark optik emisyon spektrometresi ile tüm demir, bakır, nikel ve alüminyum bazlı malzemeler analiz edilmektedir.
Çekme test cihazı, dijital sertlik ölçme cihazı, manyetik partikül çatlak kontrol cihazı, bin kat büyütme kapasiteli optik metalografik mikroskop ve görüntü analiz sistemi. Yapılan Ar-Ge çalışmalarının sonucunda son üç yıl içinde aynı personel sayısı ile üretim miktarı yüzde yirmi beş, satış tutarı yüzde yetmiş altı artmıştır. Bunun yanı sıra süper alaşımların ve östenitik paslanmaz çeliklerin dökülebilmesiyle otomotiv ve enerji sektöründe önemli sayılabilecek yurt dışı ve yurt içi bağlantılar yapılmış olup, ihracatımız iki bin on bir yılında üretimimizin yüzde kırkına ulaşmıştır. Ünimetal'in on yıl gibi bir sürede bu seviyeye gelmesinde savunma sanayimizin ana yüklenici firmalarının verdiği destek şüphesiz çok büyüktür. iki bin on bir yılı itibariyle hedefimiz ana yüklenici firmalarımızın ihtiyaçlarına paralel olarak yurt dışından temin edilen veya edilmesi planlanan parçaları çok daha hızlı bir şekilde ve bitmiş ürün olarak kendi imkanlarımızla üretmek, ana yüklenici firmalarımızın yakın gelecekteki ihtiyaçlarını bilebildiğimiz oranda gerekli görünen yatırımları yapmaya hazır olduğumuzun da bilinmesini isteriz.